Hoş geldiniz. Merhaba.
Evet, herkese merhabalar. Öncelikle böylesine çok önemli bir akşamda oylama sonucu beni bu çok önemli ödüle, yılın en iyi opera sanatçısı ödülüne bir kez daha layık gören tüm değerli isimlere çok teşekkür etmek istiyorum. Bu bir Türk opera sanatçısı için gerçekten eşsiz bir gurur. Bugüne dek tabii sayısız kez layık görülmüş olduğum uluslararası ve ulusal ödüllere bugün bir yenisini daha eklemiş olmak gerçekten harika. Emeklerimin ve çalışmalarımın böylesine çok önemli bir ödülle daha taçlanmış olması, sonuçlanmış olması gerçekten sonsuz gurur verici. Ve sadece bu yıl uluslararası ve ulusal ödüllerle birlikte layık görülmüş olduğum 16. ödül oldu bu sadece bu sene. Gerçekten rüya gibi güzel, başarılarla dolu bir yıl daha oluyor benim için. Ve şunu da çok rahatlıkla söyleyebilirim ki ömrüm yettiğince sanatı ve opera sanatını hep daha da ileri taşımaya devam edeceğim. Elimden geldiğince ve tüm ömrümü sanat ve opera sanatı başlığı altında yaşamaya hayatımın sonuna kadar hep daha da devam edeceğim kesinlikle. Ve bildiğimiz üzere bu sene Cumhuriyetimizin 100. yılı. Layık görülmüş olduğum çok önemli ödüle Cumhuriyetimizin 100. yılında bir kez daha layık görülmüş olmak da kesinlikle ayrıca eşsiz gurur verici bir hadise bir Türk opera sanatçısı için. Beni bir kez daha zirvede layık gören tüm değerli isimlere tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ve Cumhuriyetimizin 100. yılında layık görülmüş olduğum bu çok önemli ödülü canım ülkem Türkiye'me ve 4 sene önce kaybettiğimiz dünya ünlü opera sanatçısı canım babam, çok değerli canım babam, bariton Sedat Öztoprak'a ithaf etmek istiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Yalova'nın en başarılı güzellik salonu Kübra.